Sevgili izleyiciler, İmana Dair Sorular programının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ve her zamanki gibi değerli konuğumuzla birlikteyiz. Peder Zekeriya Butros. Siz de hoş geldiniz Peder.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sizlerden çok sayıda mektup aldık. Bazılarını sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, bununla başlayalım. Ee, Mısır'dan gelmiş. Kanal Hayata Sevgilerimle diye başlıyor. Programınız çok yüksek seviyede dini bilgi içermekte ve benim gibi kişilere yardımcı olmaktadır. Rab devamını getirsin. Bilgi arayanların gururu ve hazinesidir. Peder Zekeriya'yı Kur'an ayetlerinin içeriği ve ayetler arasındaki çelişkiler hakkındaki çalışmalarını anlatmaya başladığından beri izliyorum. Bu konu aklımı uzun zamandır meşgul ediyordu ama bu program haricinde tek bir kaynak bulamadım. Programınıza aşık oldum. Başka bir şeyi izleyemiyorum. İzlerken huzurla doluyorum. Geçenlerde önemli bir din bilginine gittim ve Peder Zekeriya'dan öğrendiğim konuları konuştum. Ama Peder Zekeriya'nın adını vermedim. Din bilgini evet bunlar doğrudur dedi ve konuşmamızın sonunda bunları Peder Zekeriya'dan öğrendiğimi söyleyince din bilgininin yüzü aniden değişti. Bana kızarak sakın onun gibilerle oturup onları dinleme dedi. Bunun üzerine ben de az önce bana anlattıklarımın doğru olduğunu söylemiştiniz. Şimdi pederin ismini duyunca neden fikir değiştirdiniz dedim. Bana cevap vermeden hızla oradan uzaklaştı.
Çok yazık.
Lütfen bana Hristiyanlığı öğrenebileceğim tüm kaynakları yollayın. Her şeyi öğrenmek istiyorum diyor. Tüm aklım ve yüreğimle anlamak ve öğrenmek istiyorum. Öğrenmek için açım. Her şeyi tüm açıklığıyla bilmek istiyorum. Lütfen bana Hristiyanlığı öğrenebileceğim tüm kaynakları yollayın. Tüm aklım ve yüreğimle anlamak ve öğrenmek istiyorum. Öğrenmek için çok açım.
Amin.
Bugüne kadar birçok soruyla karşılaştık ve siz de bundan önceki bölümlerinizde Muhammed Peygamber'in Kur'an'ı yazarken esinlendiği kaynaklardan ve efsanelerden bahsettiniz. Ama bu programda bizlere bahsetmek istediğiniz başka kaynaklar da vardır. Nedir bunlar acaba?
Evet. Tabii ki dinlerin temellerini ve köklerini inceleyen çalışmalara göre başka birçok kaynak mevcut.
Evet.
Ben sadece çalışmalarımın ışığında tartışma ortamı sunuyorum. Ve ümit ederim ki din uzmanları insanları cevapsız bırakmaz. Aksine sorularına cevap verirler. Bu bir fırsattır. Cevap versinler. Ahmet kardeş için üzüldüm. Çünkü din bilginine gidip öğrenmek istedi ama adam onu bırakıp yürüyüp gitti. Ben istiyorum ki bu din bilginleri için cevap vermek bir fırsat olsun. Karşılaştırmalı dinler hakkında referans kitapları dinlerin köklerini gösterir. Bize Yahudi, İsrailli, Hristiyan ve başka birçok kaynağın olduğunu gösteriyorlar.
Kur'an'ın derlediği kaynaklar mı diyorsunuz? Yahudi, İsrailli ve Hristiyan.
Ve Hristiyan.
İşte bu gerçekten inanılmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Muhammed'in okuma yazma bilmediğini öğrendik. Okuyup yazamıyor ama şöyle yazıyor.
Evet.
Seni yaradan Allah'ın adıyla oku ve diyor ki ben okuyamıyorum. Bunların hepsini zaten biliyoruz. Peki nasıl oluyor da okuma yazma bilmeyen biri Kur'an'ı derlerken başka kaynaklardan faydalanıyor?
Çok iyi bir soru.
Yani Kur'an'ı yazarken demek istedim. Evet.
İlk olarak bu çok iyi ama bir o kadar da çok ciddi bir soru.
Evet.
Önce sorunun ilk kısmıyla başlayalım. Muhammed'in okuma yazma bilmediği herkesçe bilinir. Okuma yazma bilmeyen bir peygamber, okuma yazma bilmeyen bir ulusa gönderilir. Bu, bin dört yüz yıldan beri bangır bangır herkese anlatılır. Muhammed okuma yazma bilmemektedir. Bunu öne sürerek Kur'an'ın başlı başına bir mucize olması gerektiği söylenir. Çünkü Kur'an tüm görkemiyle, güzel diliyle ve açıklığıyla edebi bir eserdir ve okuma yazma bilmeyen biri tarafından ortaya çıkarılmıştır. O yüzden Kur'an'ın kaynağı çok daha ilahi bir kaynak olmalıdır.
Siz de böyle düşünüyorsunuz o zaman.
Şimdi ben ne düşündüğümü ve sebeplerini söyleyeceğim.
Evet. Aha.
Araştırmalar sonucu Muhammed hakkında bilgi sahibi olduk. Ummiye kelimesi okuma yazma bilmeyen demek değildir. Yani okuma yazma bilmeyen demek değil. Ne olduğunu öğrenmek ister misin?
Aa, evet, e, lütfen, lütfen öğrenmek isterim.
Peki anlatıyorum. İslami Ansiklopedi'nin yirmi altıncı cildinde sayfa sekiz bin yüz altmış sekizde bu ansiklopedi El-Azhar Şeyhi tarafından camiye verilmiştir. Şu anki Şeyh Said Tantavi de bir profesördür. İşte bu ansiklopedi ve diğer adıyla Dairat el-Marif der ki, Yüce Kur'an kendisine vahiy edilirken Muhammed'in bazen direkt kendisinin bu vahiy edilenleri yazdığını düşünmek imkansız değildir.
Evet, işte burada aynen böyle yazıyor. Yüce Kur'an kendisine vahiy edilirken Muhammed'in bazen direkt kendisinin bu vahiy edilenleri yazdığını düşünmek imkansız değildir.
Kendisi mi yazmış?
Evet, kendisi. Buna bir diyelim. Evet, bu bir.
İlginç.
Şimdi,
Evet.
ikincisi İbn Hisam'ın Peygamberi biyografisine göre ve İbn Said el-Nassafi'nin Ayon el-Atar fi Fenon al-Makhazi ve al-Sahame el-ve al-Seyar adlı eserinin bölüm iki sayfa yüz altmış dördünde Kureyş delegasyonu Muhammed ile pazarlık yapmaya geldiklerinde
Bu barış dönemi esnasında mı olmuş?
El-Hudeybiye, Hudeybiye'ye geldiklerinde Muhammed ile barış yapmak üzere görüşmüşler. Böylece artık Muhammed Mekke'ye girebilecekti. Anlaşmanın ana hatları belli olduktan sonra bir sürü pazarlık sonucu anlaşmada değişiklikler yapılmış. Anlaşma imza aşamasına gelmiş. Bu yüzden Ali İbni Abi Talip anlaşmayı kaleme alan kişi şu notu düşmüş. Muhammed Allah'ın elçisi. İmzalar atılırken Kureyş delegasyonu, "Aa hayır, eğer biz onu Tanrı'nın elçisi kabul etseydik ona böyle davranır mıydık? Biz bu anlaşmayı imzalarsak onun elçi olduğunu kabul etmiş olacağız. Aksine biz onun elçi olduğunu kabul etmiyoruz demişler. Onu elçi olarak kabul etmemişler.
Kureyşliler o dönemde onu bir elçi olarak kabul etmiyorlar mıydı?
Evet, bu Mekke'nin fethinden önceki dönemdeydi.
Heh, tamam.
Bu yüzden şöyle dediler. Biz bu imzayı değiştirmeliyiz. Onu tanıdığımız şekilde imzalamalı. Yani Muhammed İbni Abd Allah olarak geçmemeli. Muhammed Ali'ye değiştir demiş ama Ali yemin edip asla senin adını ben silemem demiş.
He, Ali böyle mi demiş?
Ali demiş ki ben senin adını buradan çıkaramam.
Evet.
Ali onu durdurmaya çalışmış ama sonuçta Muhammed kendi adını değiştirmiş. Biliyor musun ne yazıyor? El-Bukhari diyor ki Allah'ın elçisi yazının üzerini silip şunu yazdı. O Allah'ın elçisi ünvanını sildi. Allah'ın elçisi Muhammed yazısından kendisi Allah'ın elçisi kelimelerinin üzerini çizdi.
Tam olarak şunu söylüyor. Peygamber anlaşmayı eline aldı ve kendisi Allah'ın elçisi unvanını sildi.
Abd Allah kelimelerini karaladı. Muhammed kelimesini değil.
Evet, öyle diyor bence. O kelimeleri silen Ali değil yani.
Hayır, peygamberin kendisiydi.
Hı hı.
Bu ikinci örnektir. Okuma yazma bildiğini ispatlayan bir üçüncüsü de var. Evet, o da şöyle söylüyor.
Bu olayın Şiiler veya Sunnilerle ilgisi olup olmadığını merak ediyorum. Onu anlatır mısınız biraz?
Hayır, o dönemde Şiiler yoklardı bile.
Ünvanını sildi. Lütfen devam edin.
Her neyse, başka bir kitap var. İslam'dan önce Arap